Merhaba arkadaşlar, ben Kardan Adam Olfa. Bugün sizlere Üç Küçük Domuz adlı masal anlatacağım. Üç Küçük Domuz, bir zamanlar üç küçük domuz vardı ve kaderlerini aramak ve evlerini inşa etmek için zamanları gelmişti. İlk küçük domuz kendine samandan bir ev inşa etti. Ortanca domuz kukla evini tahtadan yapmaya karar vermişti. Ormandan topladığı ağaç dalları ile kendine küçük bir kulübe yapmış. Onun evini bitirmesi ise tam üç gün sürmüş. Bu ev saman evden biraz daha sağlammış. Ancak en yaşlı üçüncü domuz bir ev yapmaya karar verdi ve bu evi tuğladan yapacaktı. Zira yakındaki ormanda küçük domuzları yakalamaya ve onları yemeye meraklı bir kurt olduğunu biliyordu. Üç ev tamamlandığında üç küçük domuz mutlu bir şekilde dans edip şarkı söylüyordu. Kim korkar kızgın kurttan, kızgın kurttan, kızgın kurttan, kim korkar kızgın kurttan? İlk küçük domuz kapısına geldiğinde ormanın içinden büyük bir kurt belirdi. Küçük domuz korkuyla çığlık attı ve kapıyı çarptı. Küçük domuz, küçük domuz, içeri girmeme izin ver, diye bağırdı kurt. Çenemizin tüyleriyle asla, dedi küçük domuz. O zaman üflerim püflerim evini başına yıkarım, diye kükredi kurt. Küçük saman evi uçup gitti. Küçük domuz kardeşinin odun evine koştu. Kurt gerçekten sinirlendi ve domuzun odun evine geçti. Domuzlar şarkı söylüyorlardı. Kim korkar kızgın kurttan, kızgın kurttan, kızgın kurttan, kim korkar kızgın kurttan? Aniden kurt kükredi. Kapıyı açın, içeri gireyim. Hayır, yapmayacağız, dedi domuzlar. O zaman üflerim püflerim evini başına yıkarım, diye kükredi kurt. Küçük odun evi uçup gitti. Domuzlar en büyük kardeşlerinin tuğla evine kaçtı. Kurt çok sinirlendi ve en büyük domuzun tuğla evine geçti. Domuzlar şarkı söylüyorlardı. Kim korkar kuzgun kurttan, kuzgun kurttan, kuzgun kurttan, kim korkar kuzgun kurttan? Bu büyük kurdu tamamen çileden çıkardı. Kapıyı açın küçük domuzlar, içeri girmeme izin verin. Hayır, yapmayacağız kipoz, dedi domuzlar. O zaman üflerim püflerim evini başına yıkarım, diye kükredi kurt. Ancak küçük tuğla evi üflemeden zarar görmedi. Kurt baca içinden tırmanmaya ve içeri girmeye karar verdi. Tırmandı, atladı ve doğrudan kaynar su dolu bir tencereye düştü. Hemen baca boyunca tekrar zıpladı, ormana doğru koştu ve küçük domuzlar onu bir daha asla görmediler. Zamanlarını güçlü tuğla evlerinde dans edip şarkı söyleyerek geçirdiler. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.